It's a trap!
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şeyma. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Ben niye çekiyorum diyecek olursanız, böyle değişiklik olsun dedik. Ve de böyle bir şey oldu. Videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Testin adı da bu yakışıklı erkeğin hangi ülkede olduğu. Şimdi bu adamdan başlayacağız. Tanımıyorum. Ama Danimarkalı'ya benziyor gibi. Bizim Türkiye'de bu böyle yakışıklı yok. Ben Danimarka diyeceğim ama Türkiye'de olabilir, bilmiyorum. Yok, Danimarka diyeceğim. Yok, ben bunu bir yerde gördüm. Yok, bir dizide gördüm bunu. Bu adını hatırlayamıyorum ama bir dizide gördüm. İsviçre, Türkiye. İsviçre'ye benziyor aslında böyle sakallar, bıyıklar. Bilmiyorum, Türkiye herhalde. Türkiye diyeceğim. Tanıyanlar varsa yoruma bırakabilirler. Çünkü araştırmayacağım. Bu adam bence Türkiye'li değil. Çünkü neden bilmiyorum. Çok bence Türkiye'de görmedim. Esmer gibi saçları sarı gibi. Bilmiyorum. Adam yakışıklı değil bence. Bu yüzden ben İspanya diyeceğim. Böyle takım elbise de iyiymiş. Oo yok, bu yakışıklı şimdi İngiltere, kesin İngiltere. Bizim Türkiye'de böyle yakışıklı olmaz. O gözler çok güzel. Evet. Bu bence bu İngiltere. Bu adam Türkiye'de hiç görmedim ama şey yani Türkiye'yi andırıyor gibi. Bilmiyorum, bilemedim şimdi. Bilmiyorum abi, Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye. Nedense hepsinde Türkiye var. Bence bilmiyorum. Amerika diyeceğim ben. Ama Türkiye'yi de andırıyor gibi. Adam şimdi uzun bilmiyorum, ben buna direkt Türkiye diyeceğim. Çünkü Türkiye'yi çok andırıyor. <laughs> Sonra Cuma adam yakışıklı şimdi kardeş, Kanada yani. Sanki ben bunu da görmüştüm bir yerde. Türkiye'yi Bilmiyorum, Türkiye andırıyor. Ben de Türkiye. Ah be, yanlışmış. Aa, bu doğru yanlış yazıyor muymuş? <laughs> Ben yeni fark etti. Direkt düşünmeye mi gerek var kardeş ya? Evet, çünkü yakışıklı. Sonuçlarına bakmıyorum şu an. Ama yanlış olabilir, doğru da. Bence bu Meksikalı, bilmiyorum, Türkiye'de böyle şeyler. Kazık yedim. Ama bu İngiltereli mi, Türkiye'li mi? Türkiye diyorum çünkü o yok yok, ben bunu tanıyorum. Bu dizilerde oynamıştı Türkiye, onu biliyorum. Bu da Amerika diye düşünüyorum. Aa, bu da bir dizide oynuyordu, onu biliyorum. Bu yüzden Türkiye diyor. Ama Hindistanlı da olabilir, bilmiyorum onu. Ha, doğruymuş. Norveç, Türkiye. Norveç Türkiye'den arasında gözleri mavi, siyah saçlı, böyle yakışıklı. Bu yüzden ben Türkiye diyorum. Doğru. Bence bu Portekizli çünkü bilmem, hiç daha önce görmedim. Evet. Evet, Portekizli. Aa yok, bunu zaten çoğunuz tanıyordur. Berk Atan. Bunun nerede olduğunu bilmem ama böyle dövmeden falan anladım. İspanyol'da diye düşünüyorum. Bu da Türkiye'li mi, Brezilyalı mı? Bence Brezilyalı. Neden? Yakışıklı. Bu birine benziyor aslında. Bilmiyorum. Şimdi Türkiye'de olabilir, Polonya'da olabilir. Ama Kore'ler falan Polonya'ya benziyor da Türkiye'de birini andırıyor ya. Ah, Türkiye'ymiş. 20 sorudan 15 tanesini doğru cevap verdiniz. Yanlışıma bakmak istiyorum. Bu içeri emoji ile iyi, güzel. Evet arkadaşlar, benim için bu videoya like butonuna abone olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve yorum bırakmayı unutmayın. Ve bay bay.